Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Kırşehir Bayramözü köyündeyiz. Değerli arkadaşım Orhan'la beraber. Orhan bir endüstri mühendisi, bir triatlet. Aynı zamanda Kırşehir Bayramözü'nde bir kaz çiftliği var. Harika kazlar. Bugün onlarla da tanıştık. <laughs> Beni Hirfanlı Barajı'na götürdü.
Evet.
Orada sap yaptım, kürek çektim. Harika bir yer gerçekten. Böyle büyük bir bozkırın ortasında sanki vaha gibi. Ee, çok teşekkür ederim ee, Orhan. Gerçekten beni davet ettin burada. Ee, <laughs> çok güzel zaman geçirmemi sağladın benim.
Ben teşekkür ederim. Ee, geldiniz, şeref verdiniz. Sizi burada ağırlamaktan e, son derece mutlu oldum. Onur, onur oldum. Ee, burada e, e, köyü size tanıtıp, etrafı civarı tanıtmışsam ne mutlu bana.
Çok çok güzel, çok güzel. Yani ben senin e, KAZATLET profilindeki işte paylaşımlarından biliyorum. Ya inanılmaz hem esprili hem doğanın içerisinde e, yani antrenmanlarını bir disiplin içinde yaparken aynı zamanda da e, böyle bir şeyim var. Yani hobi demeyeyim artık, bu ticari bir şey.
Evet.
Çok ciddi büyük bir bine yakın kazım var değil mi?
Evet, e, yaklaşık bine yakın kazım var. Ee, ben e, daha öncesinde sporla uğraşıyordum. Triatlon yapıyordum. Yüzme, bisiklet ve koşu disiplini ile uğraşıyordum. Ee, aynı zamanda doğa yürüyüşü, doğayla iç içeydim. Ee, işlerim dolayısıyla e, buna bir ara vermek istedim. E, bunda da tabii ki yaptığım sporların bir etkisi oldu. E, çünkü bu sporlar insan aynı zamanda e, doğal yaşam e, gönüllüsü oluyor. Doğal yaşama merak e, duyuyor insan. Doğal beslenmeler, doğal gıdalar, kendi ürününü üretip kendi gıdanı üretme e, konusunda bir e, insanın içerisinde bir e, duygu oluşuyor. Ben de e, bunu e, iş hayatındayken aynı <laughs> zamanda balkonda deneyimlemek istedim. Balkonda yaptım. Ama bunlar o şekilde tam e, olmadı. İçimde hep bir ukde kaldı. En sonunda köye yerleşmeye karar verdim. Bu tabii uzun bir sürecin sonunda oldu. E, buraya geldikten sonra da sporu e, hayatımın bir parçası haline getirdim. E, yani koşu bandında koşmuyoruz. Kazlar bir uzak bir bölgeye, bir noktaya gittiğinde onu koşarak çeviriyorum. Aynı zamanda e, saatimde de bunu tabii kaydediyorum. E, Strava'ya da kaydediyorum bunu. E, yine bizim köye yakın bir yerde göletimiz var. E, gölde kazlar yüzüyor. E, Kazlar biraz zamanı geçirdikten sonra yüzerek çıkartıyorum. Bu arada gözlüğümü, bonemi ve şortumu giyiyorum. Gerektiğinde paletimi takıyorum. E, bu şekilde hem e, spor yapmış oluyorum hem de yaptığım bu harcadığım enerji boşa gitmemiş oluyor. E, çobanlık <laughs> olarak e, bir işe yaramış oluyor. Yani hayatı e, yaşarken önceki deneyimlerimi hep kullanmayı çok seviyorum. Çok e, zevk duyduğum bir konu. Bunu da e, yaşıyorum. E, bu konuda da buraya gelerekten e, bu bunları e, vesile olduğunuz için, anlattığınız için çok mutlu oldum.
Evet. Rica ederim.
Teşekkürler.
Ne demek? Ya bugün e, beraber kazların yumurtalarını topladık. O çalının arasından e, koca koca böyle bembeyaz kaz yumurtalarını <laughs> görünce insan gerçekten böyle bir e, şey gibi, ne bileyim, hani ba- e, sanki bir e, mücevher bulmuş gibi <laughs> seviniyor.
Dört yıldır ben de bu işi yapıyorum. Her e, yumurtaya gittiğimde aynı heyecanla.
Aynı heyecan.
Yani koşarak böyle yumurta bulma, sanki mantar toplama gibi.
Ya çok güzel. Harika bir şey.
Kazlar genelde ilkbaharda yumurta yaparlar. Ee, bizim kazlar ikinci bir sezon daha yaşıyorlar. Ağustos'ta tekrar yumurtaya başlıyorlar. Ağustos, Eylül ayının içerisinde e, ikinci yumurta verim dönemlerini yaşıyorlar. E, genellikle çam, e, çalıların dibi, otların dibinde böyle daha üzerinde saklıya, saklıyorlar yumurtaları. E, bu vakitler bizim yumurta toplama vaktimiz. Buyurun siz de iştirak edin. Sizinle. Evet. Bakın. Bunlar kaz yumurtası.
Ya bu doğa sevgisi, içindeki doğa sevgisi, bu ne bileyim artık hani içindeki çocuk derler ya, onu yaşatmak, ne bileyim burada doğayla iç içe olmak.
Evet.
Ya insana bilmiyorum ömrüne ömür katar herhalde. Çok güzel, harika, bravo.
Evet, e, aynen dediğiniz gibi biz bundan çok büyük keyif alıyoruz.
Evet.
E, bunu da paylaşıyorum.
Yani
Bunu da insanlara bir nebze hani anlatabiliyorsam anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
evet. Ya bugün işte kürek çekerken de bir sürü e, kuş gördüm. Gerçekten o kadar çok su kuşu vardı ki çeşit çeşit. Yani e, bu buranın yani herhalde Kızılırmak ve Hirfanlı buraya değil acayip bir hayat veriyor değil mi? Çok güzel.
Evet, Kızılırmak geçtiği her yere hayat veriyor. E, etrafındaki ağaçları, bitkileri, bitkilere hayat veriyor. Hayvanlara hayat veriyor, balıklara hayat veriyor ve tabii ki su kuşlarına da hayat veriyor. Burası göç yolu üzerinde bir bölge ama kuşların barındığı, yuvalandığı, yavrularını büyüttüğü, sonrasında da göçtüğü bir bölge. Çünkü Kızılırmak boyunca kuşların beslenebileceği alanlar, sulak alanlar mevcut. Bu da tabii ki bölgemizi kuş popülasyonu açısından verimli bir bölge haline getiriyor.
E, biz de zaman zaman e, seyrine doyum olmayan görüntülere karşılaşıyoruz. Evet.
Evet, harika. E, bu e, kazların yumurtalarının da e, tıbbi bayağı bir faydası varmış galiba. Onlar
Evet, e, benim bununla ilgili e, beni arayanlar çok oluyor. İşte e, doktor tavsiyesi üzerine diye, hatta kansere de iyi geldiğini söylüyorlar. E, Konya'da Selçuk Üniversitesi'nde bir profesörümüz e, bu konuda bir ilaç yapıyor. E, zaman zaman ona da gönderdiğimiz oluyor. Yani değişik hastalıklarla ilgili e, şifa verdiğini söyleyenler oluyor. Onlara zaman zaman ulaştırıyorum. Evet.
çok güzel. Yani kazın aslında zaten Türkiye'de değeri biraz pek bilinmiyor. Yani herhalde Avrupa'da, dünya çapında kazın ciğeri, eti, ne bileyim işte yağı, e, bir sürü şey değil mi?
Evet. Ekonomik değeri çok e, olan bir hayvan kaz. E, yurt dışında özellikle Avrupa'da üretimi de fazla, tüketimi de çok fazla ve lüks bir gıda olarak geçiyor. E, yalnız Türkiye'de e, yani lüks bir tüketimden çıkıp aslında e, kısmi olarak e, ulaşılabilir bir e, şey, e, ulaşılabilir bir et ürünü olarak geçiyor. E, ekonomik değeri yüksek. Tüyünden, etinden, e, ciğerinden, e, sportif e, ürünlerde de hatta kullanılıyor. E, bu anlamda e, kaz gerçekten ekonomik değeri yüksek bir e, ürün.
Evet, evet kazlardan bu kadar bahsettik ama hani e, şimdi ben gitsem bir markete bir herhalde bir kaz eti, bir kaz yumurtası istesem ne kadar büyük olursa olsun hani <laughs> bulamam herhalde.
Evet, yok, zor.
Ama buna ulaşmak için e, bir yer lazım. Senin profilinden ulaşabilir mi arkadaşlarımız bu e, KAZATLET profilini e, herhalde ulaşmak için kullanabilirler değil mi?
E, tabii evet, kullanabilirler. E, biraz reklam gibi oldu ama e,
Yo olsun, ne demek yani ulaşamayacakları bir şey sonuçta bir yol göstermiş oluyoruz insanlara.
e, biz ailemiz için e, ürettiğimiz gıdaları aynı zamanda sevdiklerimize, isteyenlere e, sunuyoruz.
Sizin elinizden güvenilir bir yerden olması bence en güzeli. Bu gölet dedin, o gölette e, bu seneki kuraklıktan etkilendi mi biraz? Nasıl?
Evet, bölgemiz e, maalesef bu sene kuraklığa çok maruz kalan bir yerdir. Bu sene bir tedbir alındı. Öncelikle e, hiç sulamayaraktan gölün suyu biriktirildi bu sene. E, seneye de e, vahşi sulama, sulamadan vazgeçilip onun yerine damlama sulama sistemine geçilmeye karar verildi.
Bir de yani köyün yeşilliğini gördüğüm zaman ben sanki vahaya gelmiş gibi gördüm. Yani e, bayağı bir bozkırdan geliyorsun. E, harika böyle ağaçların olduğu, her yerden suyun aktığı, ne bileyim kazlar olduğu, su kuşları olduğu bir yere geliyorsun.
Evet.
Köyünüz gerçekten çok güzel, nazar değmesin.
Evet, köyümüz e, suyun bol olduğu bir yer. E, köyümüz yazarlarından da e, Hasan Güven diye bir e, yazarımız var. E, araştırmalarında İngiliz e, atlarının kökeninin e, Türk e, olduğunu, hatta bu bölgeden yetişen atlar olduğunu e, kitabında iddia ediyor.
E, Köyümüz Kırşehir ilinin Kaman ilçesi Bayramözü köyü. E, tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan bir köy burası. E, zamanında e, e, köyümüzün civarından e, konaklama yeri bulunuyormuş ve bu bölgede e, yolun e, özelliğini belirten, yani şu an günümüzde kullanılan yol tabelalarının e, işlevini yürüten bir e, kaya parçası, üzerinde işlemeli at arabası figürü var burada. E, bunun anlamı şu, bu yol at arabası yolu.
Ee, Orhan'cığım çok teşekkür ederim her şey için. Ee, yani köyünüze, misafirperverliğine, arkadaşlığına artı e, bu disiplin içerisinde e, bunları yapıp paylaşmanla e, çoğu kişiye örnek olmanla ben ben etkilendim gerçekten. Yaptığın şeylerden ve e, buradaki yaşantından. Tebrik ediyorum <laughs> aynı zamanda.
Ben teşekkür ederim. Ee, buraya gelmekle gerçekten şeref verdiniz bana. Çok mutlu oldum. Ee, bir sporcunun, bir spor severin burada hayatımı e, deneyimlemesine gerçekten gurur duydum. Ee, geçmişteki spor yaşamımı burada fiili olarak bir işe yarıyor. Ee, o amaçla kullanıyorum. Bir e, kaz gütmekte, çobanlıkta. Ee, bunlar iç içe, e, iç içe e, bunları e, beraber yaşıyorum. E, bu, bu, bu konuları da, deneyimlerimi de Instagram hesabımdan paylaşmaya paylaşıyorum. E, takip ederseniz <laughs> sevinirim.
Yani zaten bir baksa insan takip etmek mümkün değil. Çünkü o kadar esprili şeyler yapmışsın ki karda kulaç atmalar, işte ne bileyim yeşil çayırlarda <laughs> yüzmeler, koşmalar.
Evet.
Yani, yani şey gibi her biri sanki böyle bir karikatür, bir köşe yazısı gibi yazılarınla çektiklerine ben çok çok hoşuma gitti gerçekten. E, valla zaten olay bu işi sürdürmek, hayat boyu yapmak. Yani e, ben işte triatlettim deyip e, sonra bunu tamamen bırakmak yani bana hiç e, hayatta bağdaşmıyor. Senin gibi böyle e, ya da bizim gibi hepimiz gibi böyle bunu hayatın bir parçası yapan insanlar e, sürdürülebilir yaptığı için e, ömür boyu sağlıklı oluyorlar. Bence mutlu oluyorlar. Bence bu çok güzel bir şey. Tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkürler. E, bizler doğa severiz. Doğanın içinde bulunmaktan son derece mutlu olan insanlarız. Ama bir farkımız daha var. Doğayı aynı zamanda e, spor yaparak e, deneyimliyoruz, keşfediyoruz. Bunu e, ben sizinle, sizin e, profilinizden takip ediyorum, yaptıklarınızdan. E, gerçekten e, bu anlamda yaptığınız işleri e, çok severek takip ediyorum. Yani e, sizi de oradan, onu söylemeyelim, gerek yok.
Olsun olsun, önemli değil.
<laughs> e, yani o, o, o açıdan da ortak çok noktamız var.
Evet.
E, Ee, tekrar ayaklarınıza sağlık, buraya geldiğiniz, bize şeref verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Güzel, ne demek. Estağfurullah.
İnşallah daha e, sonraki zamanlarda tekrar gelirsiniz. Beraber spor yapma imkanımız olur.
Tabii yapacak çok şey var. Bu artık tanışma oldu sadece. Bundan sonra hep beraber inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Tamam, çok teşekkür ederim. <laughs> Oldu.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.